Selam arkadaşlar, ben Doğan. Arkadaşlar, Poppy Playtime'ın 10. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeter abi, oynat bitirek. 10. bölüm değil mi bu arada? Bu oynat bitireceğiz arkadaşlar. Daha fazla bu tarzda istiyorsanız kanalıma beğenmeyi unutmayın. Bundan sonra 4'ünü oynamayacağız arkadaşlar. 2'yi de bitireceğiz ama bunu inşallah bir bölüm bitireceğiz. Ben gerekirse bu videoyu bir saat çekeyim. Şu depolama alanı çok şu an. Evet, burada kalmıştık. Burada oyun az kasıyor. Allah, çok kasmasın tamam da. Dur bir. Şu an ışık yok. Şu an zorlanıyorum biraz. Bak buradaki oyun ne sürekli yavaşlıyor oyun. Oğlum ışık yok bir şey. Ben nereye bulacağım lan şimdi bunu ben? Hı? Şimdi dur bak buraya geldik tamam bak buraya bir şey getireceğiz ama nereye? Hı, tamam. Dur lan. Tamam ha bulduk tamam. Arkadaşlar oyun kasıyor biraz, kusura bakmayın. Neyse. Bunu bulduk. Bunu buraya taktık.
It looks like we're a tiny bit short. I'm sending one last key. Poppy used it when you met up with her earlier to activate the skylights. Go back over there and find the cord. Then we'll have enough power.
Dur ben de buraya yeni bir şey gelecek. Heh. Şimdi bunu nereye açacağız biz şimdi buna? Bununla bir yere açacağız şimdi biz. Bunlar artık valla. Dur dur dur, buram yoksa. Dur bir. Hadi buramış. Şimdi buradaki oyun kutusu arkadaşlar neyse kusura bakmayın lütfen. İşte oraya gideceğiz ortaya yine. <clears throat>
Okay, that should be enough power.
Evet.
Now take that huge battery to the gas production zone so we can get out of here.
Oo.
It's the door by the cable car you arrived on.
Bunu aldık bakalım bir.
Good luck.
Evet, şu hani bir kere girdiğimiz kapı var. Tabi ilk bölümlerinde bir yere bir kapı bir yere girdik. Sanki bir bölüm ikinci bölüm tam hatırlamıyorum ama oraya gireceğiz.
Aha bulduk bulduk, vallahi bulduk, vallahi bulduk. Elim de eriyor bak. Dur bunu değiştireyim bir dakika. Evet, buraya girdik. Buraya uğraşamam, büyük ihtimalle keseceğim yani. Önceki videoda öyle olmuştu. Şu bir daha dur, şu parlağı fullleyeyim bir dakika arkadaşlar. Yoksa hiç oynayamayacağız arkadaşlar. Tamam oraya geçmiş yaptığımıza göre o artık kalsın önce değil mi? Lan yürü git lan. <laughs> Evet. Aa yapma. Abi kendine bir şey açacak. Evet bak tam buraya hep düğmeye basacağız şuradaki bak. Heh, tamam. Hazır mısınız? Aa, kaç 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 kaç. Lan geliyor geliyor. Ne oluyor oğlum? He, oha oğlum ne oldu? He ama bizi yakalamaz herhalde. Oğlum şu an yürü git git. Lan oğlum. <laughs> Oğlum bak ben burayı unuttum. Burayı görmemişim. Abi bak. Hadi oğlum bak bu bölümde bunu bitireceğiz bu oyunu artık bak. Sıkılmaya başladı bu oyun bak. Biraz parlak ama bak harbi göremiyorum oyunda bir şey bak, karanlık bir oyun. Niyesi bak. Yeni de gel anasını satayım var ya.
I hope this is coming through. There's no time to waste. Catnap is on his way. The room you're in used to be a sort of panic room. It's not what it used to be. But it can protect you. Learn how it works. Try putting the batteries in the different glowing spots. Good. Okay. Now, in between the hallways, there's those two side rooms on both the left and the right. There'll be green power receivers in those little rooms. They can block off the hallways before Catnap gets to you.
Ne yapacağız oğlum biz bunu?
Try them.
Oğlum bak şu an hiçbir şey yapmıyorum. Ha şuraya koyacağız görmem. Oğlum bak ben şu an burayı valla bilmiyorum.
Kardeşim bize her yere saldırıyor. Ben yine aldım. Dur bir. Nereye koyuyoruz oğlum biz bunları? Hı, tamam. Lan oğlum. Nereye aldı oğlum biz onu? Dur dur. Hı, tamam. Hızlı.
Good. If you see Catnap, use those. You're probably gonna hallucinate a bit. It'll be hard to tell what's real and what's fake.
Tamam, nereye koyduk?
Try using your flares on Catnap to make sure he's real.
Nereye koyuyoruz oğlum biz bunu? Tamam. Lan ne yapıyor? Çalışmıyor, çalışıyor, çalışıyor. Lan ne diyor oğlum bu? Ne yapıyorsun oğlum, bu geliyor. Ne yaptığımız oğlum, yaptığımız oğlum, yaptığımız. Ya dur bir. Ne yaptın şimdi oğlum, çabuk ne yap? Lan çabuk aç.
Çabuk söyle lan, çabuk söyle. Tamam yürü git lan. Hadi oğlum başlayacağız biz bunu, hadi. Ne yapacağız oğlum biz? Ha, tamam işte koyduk. Hadi. Hadi işte bu. Oğlum. İşte oğlum bitiriyor muyuz? Bitiriyor muyuz? Bitiriyor muyuz abi, işte bu ya. Oğlum işte bu ya. Oğlum. Şimdi. Hadi vur şunu ve deney kaçtı, bu deney kaçtı unuttum ama. Abi en son vurduk şunu, öldürdük şunu, en son kendine öldü artık. Hadi oğlum bak önceki de bak. Yani biz bunun ikisini bitiremem ama ikisini de bitireceğiz arkadaşlar, merak etmeyin, merak etmeyin. Hemen öyle bırakmam bunu. Şimdi bizim şu an bir kolumuz gitti mi? Tamam, şu an onun şeyi yok şu an. Nereye gideceğiz biz, buraya mı? Doğruya gidiyoruz inşallah. Hı, tamam doğruya geldik şu an. Tek attık bu sefer, doğruya geldik inşallah. Hadi. Uğraşın bize. Tamam şu an aşağı mı iniyor biz şimdi?
Evet çıktık.
Wow, you did it! You must feel pretty good.
11 hadi bak biz uğraştık.
With Catnap dead, you're one big step closer to the prototype.
İşte bu.
One step closer to winning. You've made your choice. You're staying to help Poppy. Well, finish the job. This win is...
Nereye açalım? Evet, şurayı açalım.
Oh, good, you're here. And you've done it again. The impossible. Just like I knew you would.
Evet, hadi çağır.
Catnap's gone. The red smoke is diverted. Everything is falling into place, thanks to you. But if we're to keep going,
Abi şu oyunu bitir artık, bu oyundan kurtulak artık bak.
then you deserve to have the truth.
Abi biz bunun ikisini oynayacağız artık bak. Yani ikisini şu an birinci bölüm yaptık.
You came back because of your coworkers.
İkinci bölümü yaptık. Şu an 3 2'de kaldı öyle bak.
You want to know what happened and why.
2'ye kaldı öyle şu an bak.
This is your answer.
Ama inşallah bak zor bir şey yapmam bu bundan sonra.
We called it the Hour of Joy.
Evet. Bizi çağırıyor. Ne yapacağız biz şimdi?
I remember hearing every moment of it. It went on so long, so agonizingly long.
To rise, to stay alive.
O kesi geldi, kesi geldi.
Prototype has to die. For this. For everything.
Şimdi ben buradan aşağı iniyorum. Büyük bir tanesi buraya aşağı inecek, hemen bitiyor oyun. Bak hayvanın kızı kardeş. <laughs> Oğlum sen abinin biz bir türlü göremiyoruz.
Soon as we reach the bottom, we'll send the lift back up.
Bak tır boyuna bir türlü şey yok. Yani nasıl kabusa göre ama normal olarak göremiyoruz.
Just hold tight, okay? After you.
<laughs> Bizi kesin indirecek. Kesin hadi bak. Hadi göreyim seni. Şu an bölüm.
All right. Once we hit the ground, we need to be cautious. What? What you doing? This is... No! No! We're coming! Just hold on! Come on, come on, go faster!
Ne oldu şimdi? Ve işte bu. Bitirdik oyun arkadaşlar. İşte bu. Final. Ben final diye buna derim ha. Bak tam 10. bölümde bitirdik bak. Hıy. Oğlum işte bu ya. Bitirdik abi. Ne yapacağız şimdi? Evet arkadaşlar, bir bölümü ve bir oyunun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Chapter 2'ye bitireceğim arkadaşlar. Bu sefer Chapter 2'de sıra. Yani aslında önce Chapter 2'yi bitirip 3'ü bitirmem ama neyse, yapacak bir şey yok. Ben 3'ü sevdiğim için. Neyse şimdi sarı 2, ondan sonra 4'ü de bir şekilde şey yapacağız ama daha 4'ün mobil versiyonu çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar.